Mercedes EQE SUV mi, Audi Q8 e-tron mu? Lüks, teknoloji ve elektrikli gelecek. Hangisi sizi yansıtıyor? Tasarımıyla başlayalım. EQE SUV akıcı çizgileri ve fütüristik ön yüzüyle dikkat çekerken Q8 e-tron daha maskülen, klasik Audi duruşunu koruyor. Performans, EQE 504 Matic SUV 408 beygir güç sunuyor. Q8 e-tron 55 Quattro ise 408 beygirle eşit ama tork dağılımı ve ağırlık merkezi farklı. EQE daha çevik hissettiriyor, Q8 daha oturaklı. Menzil farkı önemli. Mercedes EQE SUV yaklaşık 590 km menzil sunarken Q8 e-tron'un menzili ortalama 540 km civarında. Ama şarj ağları, yazılım optimizasyonu bu farkı etkileyebilir. İç mekan, EQE'de devasa hyperscreen ekran. Tamamen dijital bir dünya sunuyor. Q8 e-tron ise çift ekranlı klasik Audi iç mekanını sürdürüyor. Daha sade ama hala premium. Yazılım ve sürüş destek sistemleri. Mercedes, yapay zeka destekli MBUX ile bir adım önde. Audi, sürücü destek sistemlerinde istikrar sunuyor ama Mercedes'in adaptif sistemleri daha akıllı. Sürüş hissi, Q8 e-tron sessiz, izole ve otoriter bir karakter sunarken, EQE SUV daha dinamik, şehir içi çevikliği yüksek. Fiyat, her iki araç da premium segmentte. Mercedes EQE SUV genellikle biraz daha yüksek fiyatlı ama sunduğu teknolojiyle bunu dengelemeye çalışıyor. Sonuç olarak, yüksek teknoloji, akıcı tasarım ve modernlik diyorsan EQE SUV. Sağlamlık, sessizlik ve klasik Audi çizgileri diyorsan Q8 e-tron. Her iki araç da lüksün elektrikli hali. Ama senin lüks tanımın hangisine uyuyor?